Kimileri kahvesiz güne başlamıyor, kimileri de arkadaşıyla, dostuyla sohbet etmekten beraberinde kahve yudumlamayı anlıyor. Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak bizler de vatandaşımızın kahve ihtiyacını düşünerek ve yine vatandaşlardan gelen yoğun talep üzerine çok hızlı bir şekilde Burfaş Kafe adı altında bir konsept oluşturduk. Kaliteli, ucuz ama kaliteden, damak tadından asla taviz vermeyen Burfaş'ın ilk kahve mekanı tarihi Çarşıbaşı Meydanı'nda hayat buldu. Kent Meydanı Burfaş Kafe olarak açacağımız bu mekan Bursa'mıza, değerli hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olsun.